İnsanın hani böyle bir gönül kapısını açan bir tona ihtiyaç duyar ya. Bilmiyorum yani onu hissettim. Yani bir gönül kapısını açan yönü var. Gönle hitap eden yönü var. Hayrunnisa Hocam da şu an yani nasıl desem bilemiyorum ama gerçekten aradığımı bulduğum kişi diyebilirim. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. İyi ki var. İyi ki varsınız. Hep var olun diyelim inşallah. Hep
Eyvallah. Bu arada aylık meşklerimize de katıldınız. Sizce kadınlarımızın, çocuklarımızın böyle bir seyre ihtiyacı var mı?
Var bence. Oldukça güzel. Yani aylık meşk kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Yani her açıdan çok güzel. Yani bir şahsı manevi oluşuyor bir defa. Yani aynı gönüldaşların bir arada olması. Hayrunnisa Hocam'la çok gerçekten çok iyi geliyor. Yani buradan ben çok ciddi böyle çok mutlu gittim yani. Hani çok ciddi terapi almış gibi hissettim kendimi. Ve yanımdaki arkadaşım da aynı duygularda gitti. Çok iyi geldiğini söyledi. Hepimize iyi geldiğini düşünüyorum. Yani kesinlikle tavsiye ederim.
Bu arada çocuğunuz da çocuk meşklerimize katıldı. Yaşı kaçtı?
8.
Eve gelen havası esti mi meşkten sonra?
Çok, çok hoşuna gitti. Çok mutlu geldi. Yani böyle ayakları yerden kesik.